Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün iPhone 8 Plus aldınız diyelim. Bunun kurulumu nasıl yaparsınız? Bundan bahsedeceğiz. Biraz önce kutusundan çıkarmıştım ben bunu kutu açılımı yapmak için. iPhone 8 Plus 128 GB'lık bir telefon aldık. Genel anlamda iPhone'ların kurulumu birebir aynı diyebiliriz. İlk size Hello diye bir ekran karşılayacaktır. Sonrasında bu ekran karşınıza çıkacak. Türkçeyi seçiyoruz. Bölge ülke olarak Türkiye'yi seçiyoruz. Buradan hızlı başlangıç ayarlarını elle yapabiliriz. Elle ayarlara tıklıyoruz. Burada tercih edilen diller, klavyeler, dikte yani mikrofon olarak Türkçe'yi seçtiğimiz görünüyor. Sürdür tıklanır. Burada bir A seçmeden devam edemiyoruz. Buradan bir A bağlanalım. Mustafa Kum'a bağlanacağım ben. A katıldım. Telefonumuz şu an açılıyor. Eskiden Wi-Fi'ye bağlanmadan kurulumları yapabiliyorduk. Belki 11 veya yeni X çıkan modellerinde bu şekildedir. Şimdi Wi-Fi'ye bağlanmadan kurulum yapamıyoruz herhalde. Bu kısım da tamam. Sürdür diyoruz. Touch ID yani parmak izi tanımayı daha sonra ayarlayacağız. Sonra ayarla diyoruz. Touch ID'yi kullanma diyecektik. Burada ben genel anlamda ilk kurulumda 0 6 tane 0 verip devam ediyorum. Yine de kullanıyorum. Bunu bu şekilde kullanmamanızı öneririm. Ben ilk kurulum hızlı kurulum olsun diye bu şekilde şifre verdim. Bu arada iCloud hesabınız olmadan kurulum yapabilirsiniz. iCloud yedeklemesinden geri yükleyebiliriz. Mac'ten veya PC'den yedeklemeye geri yükleyebiliriz. Doğrudan iPhone'dan aktarabiliriz. Android'deki verileri taşıyabiliriz. Uygulamadaki verileri aktarmıyoruz. Apple kimliğini daha sonra girebilirsiniz. Apple parolanızı unuttunuz veya Apple kimliğiniz mi yok diyor. Buna tıklayalım. Daha sonra ayarla, Apple kimliği kullanma diyelim. Daha sonra ayarlayabiliriz. Bu arada nasıl Apple kimliği oluşturduğumuzu bir videoda göstermiştim. Bunu kabul et deyip devam ediyorum. Sürdür diyorum. iPhone'unuzu güncel tutma sürdür diyorum. Sürdür diyorum kısmı. Daha sonra ayarla yapıyorum. Ekran bunu sürdür diyelim. Paylaşma sürdür. Koyu temayı seviyorum ben. Koyu yapalım. Bu kısmını sürdürelim. Büyütülmüş yapıyorum biraz daha. İkonlar büyük olsun. Başlat deyip iPhone kurulumumuzu tamamlıyoruz. Hızlı kurulum bu şekilde. Kurulumumuz tamamlandı. Şurada bir şifremizi girelim. Bundan sonra iCloud hesabınızı, var olan iCloud hesabınızı kullanıp telefonunuzu kullanmaya başlayabilirsiniz. Veyahut da yeni bir iCloud hesabından kullanıma başlayabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.